Hadiseleri birkaç filmde konu edilmişti. E, yine rahmetli Zeki Müren'in "Durdurun uçağı, iniyoruz" diye bir repliği vardı. Yeşilçam'da böylesi sahneler vardır efendim ama o film, bu gerçek.
Uçağı kaçırdılar, piste atladılar, pilota el salladılar. Almanya'da iki yolcunun hareket halindeki uçağı durdurma çabası güvenlik kamerasına yansıdı.
Kommt.
Olay Almanya'nın Köln Havalimanı'nda yaşandı. Romanya'ya gidecek olan iki yolcu güvenlik kuyruğuna takılınca uçağa geç kaldı. Kapıların kapandığını ve uçağın piste çıktığını gören ikili piste girmeye karar verdi. Terminalin acil çıkış kapısını kıran yolcular yasak olan pist alanına indi. Uçağın motorları çalışırken pilotu el kol hareketleri yaparak uçağı durdurmaya çalıştılar. Pilot uçağı durdurmadı ama polis yolcuları durdurdu. Güvenlik görevlilerinin yaka paça gözaltına aldığı iki yolcu hava güvenliğini tehlikeye atmak suçundan yargılanacak. Olay yüzünden diğer yolcular da saatlerce apronda beklemek zorunda kaldı.